yirmi dört Ocak depreminin ardından Elazığ'da yardımlarına devam eden MİSİAD, Ramazan ayında da ihtiyaç sahipleri için hazırladığı kolileri onlara ulaştırıyor. Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği Elazığ deprem sonrası yapmış olduğu yardımlarını Ramazan ayında da sürdürdü. Yapılan yardımlarla ilgili konuşan MİSİAD Samsun İl Başkanı Yılmaz Alcan, ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olduklarını söyledi.
Ramazan ayında ülkemizin sıkıntılı sürecinde MİSİAD ailesi olarak Sayın Genel Başkanımız Feridun Öncel'in tensipleri, MİSİAD Samsun İl Başkan Yardımcısı olarak hem depremde hem pandemide etkilenen Elazığ'da bulunan ihtiyaçlı ailelerimizi bu sıkıntılı süreçte ziyaret edip yardımcı olmaya çalışmaya çalıştık. İhtiyaç sahiplerini unutmayalım. Paylaştıkça bereketin artar. MİSİAD her zaman ihtiyaç sahiplerinin yanındadır. Bu yardımda emeği geçen, katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun.
Alcan aynı zamanda MİSİAD Diyarbakır İl Başkan Yardımcısı Tuncay Kaya ve iş insanı Tahsin Bakır'a desteklerinden dolayı teşekkür etti. Katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun dedi.